Merhabalar, bu bölümde Eyfel Kulesi'ni inceliyoruz. Geçmişini ele alarak onun bir anatomisini çıkarıyoruz. bin sekiz yüz seksen yedide inşaat başladığında, Parisliler bu dev demir yapıyı bir felaket olarak görüyordu. Paris neredeyse simgesini kaybediyordu. Şehrin en ünlü sanatçıları ve yazarları, kuleyi Paris'in yüzündeki bir yara olarak nitelendirdi ve protesto mektupları yazdı. Sadece yirmi yıl için inşa edildi. Sanatçılar ona çirkin bir leke dediler. bin dokuz yüz dokuzda kira süresi dolunca kule neredeyse yıkılıyordu. Ancak Birinci Dünya Savaşı patlak verdiğinde kuleye yerleştirilen radyo antenleri askeri iletişim için hayati önem kazandı ve yıkımdan kurtuldu. Romantizm değil, Sürü, bilim Demir Lady'yi kurtardı. Kule, casusluk önleme ve haberleşme için kullanıldı. Zamanla, Eyfel Kulesi Paris'in ve dünyanın en tanınan simgelerinden biri haline geldi. Her yıl milyonlarca kişiyi ağırlıyor. Bir zamanlar yıkılmak istenen bu kule, şimdi aşkın, bilimin ve insan yaratıcılığının sembolü. Bu destansı bir dönüşüm değil mi?